Villamız Bodrum Gündoğan'da denize yürüme mesafesinde kiralık bir tek katlı villadır. üç artı birdir evimiz. yüz seksen metrekare brüt, yüz otuz metrekare net büyüklüktedir. Kendine ait özel bir havuzu vardır ve çok güzel bir Gündoğan manzarasına sahiptir. Gündoğan'ın merkezine yolun hemen karşısına geçtiğimizde ulaşıyoruz. Yaklaşık iki dakika gibi bir kısa sürede ulaşmamız mümkün. Çok güzel bir bahçesi vardır. iki yüz metrekare bir bahçesi vardır evimizin. Burada da bir terası bulunmaktadır. Burada da bir terası bulunmaktadır. Evimize giriyoruz. Kapı, giriş kapısının solunda ve sağında vestiyer alanı bulunmaktadır. Şu şekilde bir koridor bulunmaktadır.
Buradan gittiğimizde açık mutfak salon şeklindedir evimiz. Ankastreleri ve beyaz eşyaları Beko markadır. Ve Çimstone tezgahı bulunmaktadır. Burada bir ada mutfak olup önünde sandalyeleri bulunmaktadır. Ön tarafında da bir verandası bulunmaktadır. Kapanmaz deniz manzarası vardır. Ana kapımızdan girdiğimizde hemen bir karşıda bir koridor bulunmaktadır. Koridorun başlangıcında hemen sağ tarafta bir çamaşır odası ve ardiye şeklinde kullanılan bir alan bulunmaktadır. Sol tarafta ise bir tuvalet banyosu bulunmaktadır. Buradan da arkadaki terasa, yan taraftaki terasa çıkış bulunmaktadır. Koridorun sol tarafındaki köşe konumda da bir iki tek kişilik yataklık bir oda ve çalışma masası bulunmaktadır. Buradan da deniz manzarası bulunmaktadır. Denizi de buradan görebiliriz. Ana giriş kapısının hemen karşısında da iki kişilik yatağı olan bir oda vardır. Buradan da deniz manzarası vardır. Koridorun sonunda da salonun hemen bitişiğinde de bir ebeveyn banyolu yatak odası bulunmaktadır. Burası sezonluk kiralık bir yerdir. Ay ay fiyatları değişim göstermektedir. Ve müsaitlik için lütfen bizi arayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bodrum'dan sevgiler.